Gelinlerim, ayağa kalkalım. Haftanın ikinci gününü ve Ramazan'ın son gününü geride bıraktık. Yarın bayram. Bir kez daha hepimizin bayramı kutlu olsun. Ekran başındaki izleyen izleyicilerimizin de bayramını kutluyoruz. Ellerinden öpüyoruz büyüklerimizin. Bayram şekeri gibi bir çeyrek altınla geldim buraya. Ben hepinizden büyüğüm değil mi?
Evet.
Tek bir şartla veriyorum, elimi öpecek bugün altın alan.
Tamam, bunda ne var?
Oo.
Tamam mı? Ben de artık abla
Tamam.
Ben öpeyim elini ver.
oldum. Hayır, seni öptürür müyüm?
Gelinlerin değil, gelinlerin.
Gelinler diyorum. Hadi bakalım, günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce buraya -2'lerle geldim şekerim.
Gene ler.
Ler ler ler. Önce isimler, sonra sebepleri. Yeşim, Aleyna, Birgül. Üçünüz de -2 aldınız. Neden? Baklavanın şekli yüzünden. Şefin istediği baklava dilimini bir tek Damla yapmış. Yani ben şunu anlamadım.
Oo.
Şimdi adam diyor ki şefimiz,
Aa.
Aa, sen de dedin bu baklava diye.
şeklini gösterdim diyor.
Ha.
Siz bunu nasıl yanlış anladınız da kareye çevirdiniz?
Yönleri olabilir.
Aferin.
Bir de
Aa, yapmaya mı çalıştınız öyle?
Nursel Hanım, bir de benim tabağımla erişteye benziyor diye dalga geçiyor.
Hayır, o tabağı söyledim.
Aynen.
Kız ben keseydim ya, sen kesemedin mi öyle?
Bir dahakine seni çağırırım, şey yapma.
3 gelinin birden baklavanın şekli yüzünden -2 aldı. Tebrik ediyorum Damlacığım.
Teşekkür ederim.
Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp bayram şekerini kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelinimiz Damla.
Yine ceket.
Çok güzel.
Ay bana bak, bu ceket olayı doğru mudur nedir ya?
Bence de.
Ben de işe yarıyor bilmiyorum.
Ay.
Aşkım.
Beyhan teyze, bu çeyreği ben bugün sana rağmen aldım. Bundan sonra da bırakmaya hiç niyetim yok. Ay ben elinizi öpeyim.
Aa. Aa, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aynen, tabii tabii, tabii tabii. Ha.
Öp.
Sen hep ondan sonra bunu ver.
Anam ben de yaşlandım, görüyor musunuz?
Ha.
Sen tak.
Tamam canım.
Tak, teşekkür ediyorum.
Bugün gelinimin çeyrek alamayacağı belliydi. Sana da 5 verdim Damla, güle güle kullan.
Damla bugün dua et, şekilden kazandın ama her zaman şekilli yemek gelmez.
El öpenlerin çok olsun.
Ben de öpeyim. Ben de seni öpmek istiyorum tatlım.
Kime? Beni mi?
Seni, evet.
Ha, gel öpüşelim.
Çok tatlısın. Hadi gelin. Yarın
Yarışmaya geldim, hayatım değişti.
tam 10.
Bilezikler için kolumda, çeyrekler için yakamda yer kalmadı.
Kendinize güvenin. Ben öyle yaptım.
Aleyna.
Altınları koluma, çeyrekleri yakama taktım.
Alnımın akıyla 122 bilezik oldum. Zirveye çıktım.
Hem tarihe geçtim hem şampiyon oldum.
Yeşil.
Yüzün üzerinde bilezik kazandım. Çeyreklerin sayısını unuttum.
Ağır.
Kendine güvenen gelinler.
Siz de hemen başvurun. Benim gibi altınların sahibi olun.
Siz de benim gibi efsane olmak istiyorsanız hemen başvurun.
Çok güzel bir his.